Sen gidersin bazen harcama yaparsın. Bir harcama yaparsın. Devlet sana der ki kardeşim sen harcama yapabiliyorsan bir gücün var demek ki. Bana onun ne yapacaksın? Vergisini vereceksin. Buna biz ne diyoruz? Harcamalar üzerinden. Üzerinden alınan vergiler. Mesela en bilindiği K D V'dir arkadaşlar. Katma değer vergisi. Sen gidiyorsun en basitinden bir ciklet bile alsan, ne bileyim işte bir çikolata bile alsan, onun üzerinde nesi var muhakkak? K D V'si var arkadaşlar. Katma değer vergisini onun senden devlet alır. Bir diğer harcama vergin özel tüketim vergisi, Ö T V. Hani şu bizim e, bayan arkadaşların kullandıkları parfümler vesaireler falan var ya, o kozmetik ürünleri. Onlar hep özel tüketim vergisine tabidir. O Avon'dan, Avon kataloğundan seçtiğiniz şeyler var ya. Onlar işte hep nedir? Özel tüketim vergisidir arkadaşlar. Oradaki lüks tüketime girer. Dolayısıyla devlet onları ne yapacaktır sizden? Lüks tüketim yapıyorsun. Bir zahmet bunun özel tüketim vergisini ver. Özel iletişim vergisi. Bu da arkadaşlar hani biz cep telefonu falan kullanıyoruz ya. Faturalı kullananlar baksınlar zaten e, ekstrelerine, fatura ekstrelerine. Orada yazar özel iletişim vergisi diye. Orada bir nevi telsiz vergisi gibi bir şeydir o. Hani devletin hava sahasını kirlettiğin için senden bir özel iletişim vergisi alacaktır. Arkadaşlarım bir de ne var? Banka sigorta muameleleri vergisi. Buna bazen banka sigorta işlemleri vergisi de der. Kredi kartı kullanan arkadaşlar veya işte e, mevduat hesabı olan arkadaşlar baksınlar yine ekstrelerine, orada göreceklerdir onu. B S M V diye yazar. Yani sen kredi kartı kullanımı neticesinde oradaki harcamandan dolayı devlete bir B S M V vereceksindir arkadaşlar. Bunlar bizim arkadaşlar nedir? Vergi türlerimiz. Bir kısmı dedik gelir üzerinden alınır. Bir kısmı senin sabit servetin üzerinden alınır. Bir kısmı da senin yaptığın harcamaya mukabil alınan vergilerdir. Sonrasında biz bunları bir ayrıma daha tutuyoruz. Dolaylı ve dolaysız vergiler, doğrudan vergiler diye. Ne demek istiyorum? Şimdi eğer devlet senden vergiyi alırken araya bir başkası giriyorsa bu dolaylı vergidir. Nasıl yani hocam? Şimdi sen K D V'yi kime veriyorsun? Oradaki bakkal amcaya veriyorsun. Mesela devlet orada direkt seninle muhatap değildir. Sen gidersin bir ürün alırsın. Onun K D V'si zaten içindedir. O bakkal amca tarafından, market tarafından devlete aktarılır. O zaman devletle senin aranda biri var. Biri oluştu. O nedir işte? Dolaylı bir vergidir. Veya Ö T V, hani lüks tüketimdir dedik. Bu bizim parfümler, deodorantlar vesaire. Onları direkt devlet senden toplamıyor. Yine Ö T V içinde, ürünün içindedir o. Yine araya birisi girdi. Sen işte o e, gittiğin kozmetik mağazasına veriyorsun onu. O da gidiyor onu devlete veriyor. Dolayısıyla araya kozmetik mağaza sahibi girdi. Özel iletişim vergisi baktığın zaman işte hani o işte operatörler topluyor senden. Sonra onun üzerinden devlete gidiyor. Araya operatör girdi. B S M V'de araya banka girdi. Yani bunlar da baktığın zaman, şu harcamalar üzerinden alınan vergilere baktığın zaman devlet direkt seninle muhatap değildir. Arada bir mekanizma daha var. O yüzden arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? Harcamalar üzerinden alınan vergilere dolaylı vergiler deriz.
Devlet bunları araya başka bir mekanizma koyarak senden toplar. Ama şunlara bakınız. Gelir verginiz, kurumlar verginiz, emlak, motorlu taşıt, veraset. Araya kimse girmez. Direkt muhatap devlettir. Direkt senden toplar bunu. O yüzden araya başka kimse girmediği için servet ve gelir üzerinden alınan vergilere biz ne diyoruz? Dolaysız ya da doğrudan vergiler derler bunlara. Dolaysız, doğrudan vergiler.